Bir insan koca bir aşkı kuru bir hoşça kala sığdırıp nasıl başka bir hayata geçer? Hayatım dediğini hayatından atıyorsun. Sonra bir de orada burada ben hala onu seviyorum diyorsun. Gideceksen sevme. Seviyorsan da gitme zaten.
Günlerdir söyleyemedim içimdekileri. Ne dinleyen birini buldum karşımda, ne de anlayan. Kötü bir niyetim yoktu benim. Her engeli aşıp anlamak istedim. Önce verilen, sonra unutulan sözleri. Düştüğü yerden kaldırmaktı niyetim. Olmadı be. Biz yapamadık seninle. Saçma sapan heveslerin, faydası olmayan bir rüzgarın peşinden gittik ikimiz de.
Söylemek istediğim ne varsa hepsini yazdım sana. Her şeyi yazdım yazmasına da hiçbir şey değişmedi hayatımızda. Her zamanki gibi kendi üzülen sustum ben. Ve kapılar yine kapandı yüzüme. Sevgilimin sitemi bana, susmak en çok sana yakıştı. Benim sonum belli değil şimdi. Belki bir gün, belki de ömür. Ama elbet bir gün ben de alışırım bu kanayan yaraya. Ve o gün geldiğinde ne seni tanırım ne de kendimi. Yine vazgeçerim her şeyden. Tıpkı bu gece sensizliği kabullendiğim gibi.
Kendime yalanlar söylemekten bıktım. Belki bugün, belki bu akşam, belki bu gece, belki de yarın sabah. Belki bir gün değişir de dinlersin diye. Tek bir mesajını bekledim. Bir, bir ümitle. Ama gelmedi.
Geldiyse de yeter artık bıktım diye umutlarımı kırdım benim. Oysa ki ben hiç kimsenin peşine düşmedim. Kimseye değer vermedim senin kadar. Şimdi vazgeçtim ben de. Vazgeçtim senin gibi. Ne hikmettir bilmem. Ellerim kalem tutmuyor bu gece. Ama yürek işte. Zaten imkansızın peşinden gitmek, zor olanı sevmek değil miydi aşk?
Anladım ki herkes kalbi kadar seviyor. Herkes vicdanı kadar artıyormuş adımlar. Senin bir tek adımın yok bu sevdanın yolunda. Oysa ben düşünmedim sonunu. Sana attığım adımları hesap edemedim sol yanımda. Ve sayamadım. Seni kaç defa affettiğimi, sevgimin son damlasıydım şimdi. Merak etme, bitmeye başladın içimde. Gözlerimde biriken yaşlarım elbet bir gün seni de alıp gidecek gözlerimde. Gözden düşenin gönülde yeri olmaz bilirsin. Söylesene, içimde bunca yara açmışken sen, ben şimdi nereye sığdırayım seni? Nereye?
Düşünüyorum geceler boyu. Düşünüyorum uykusuz gözlerimle. Başımda her, her zamanki dinmeyen ağrı. Gözümde hayallerim, dilimde keşkeler. Keşke diyorum. Keşke. Keşke bu kadar sevmeseydim seni. İki damla gözyaşıyla aldın aklımı. Ve sonrasında darmadağın bir hayat, uykusuz geceler ve seni düşündükçe ağlayan bir çift göz bıraktın geride. Öyle inanmış, öyle kaptırmışım işte. Şimdi her baktığımda geçmişe keşke diyorum. Keşke en başından dönseydim bu yolun. Biliyor musun? Bütün kalbimle güvenmiştim sana. Kırgınlık değil bu. Yani anlayacağın pişmanlığım düşüyor satırlarıma. Pişmanım evet. Çünkü göremedim o yaşlı gözlerin ardındaki hazin sonu.
Kötü bir sözün olamaz sana. Ama bu gece vazgeçiyorum. Senden ve senden de vazgeçiyorum, sana olan sevgimden de.
Artık dur demiyorum sana. Elinden geleni ardına koyma. Sen benim canımı yakamazsın bir daha. Ve bundan sonra da yıkamayacaksın beni hiçbir zaman. Kusura bakma. Canımı öyle acıttın ki. İstesem de Allah'a emanet edemem seni. İçimden gelmiyor artık sana kal demek. Çünkü her kalışında bir yara daha açtın sol yanımda. İşte bu yüzden nerede mutluysan, kimde huzur buluyorsan onunla kal. Sakın gelme ardından. Şimdi bu şiirim son sözüm olsun sana. Sana söz veriyorum. Şahidim olsun şu esen rüzgar. Yarın sabah güneş doğduğunda seni seven bu adamı bir daha bulamayacaksın karşında. Bu şiir son sözüm olsun. Bende hiçbir şey bırakmadığın gibi sevgin de sende kalsın şimdi. Ben gidiyorum ağlayan güzel, hoşça kal. Elveda.